Selam. Yani yaklaşık 2 ay önce her hafta video atacağım demiştim ancak atmadım ve buna karşı bir bahanem ya da bir savunmam yok. Ya işe gitmem gerekiyordu, ya okulum oluyordu, ya farklı şeylerle ilgilenmek gerekiyordu, ya da sadece sabah kalktığımda kendimi çok çirkin bulup aynaya baktığımda bugün video çekmelik bir tipim yok diyordum. Bu arada kanala ilk kez geliyorsanız benim ismim Volkan. Ama bu sabah kalkınca bir aydınlandım. Kanalı açma nedenimi hatırladım. Sizinle sevdiğim ve bana ilham veren şeyleri paylaşmak. Bundan dolayı da 2 aylık arayı kapatmak adına sizlere dolu dolu bir video yapmaya karar verdim. Acaba saçım şu an nasıl lan? Galiba böyle daha iyi. Bugün sizlerle bana ilham veren Instagram hesaplarını paylaşacağım. Tabii ki bu videoya hepsini sığdıramayacağımdan dolayı sadece 10 tanesini seçtim ama bana ilham veren tüm Instagram hesaplarını açıklama kısmına bırakacağım. Aynı zamanda bu video gerektiği ilgiyi görürse, yani istediğim ilgiyi görürse bunun bir de Türk versiyonunu hazırlamak istiyorum. Bundan dolayı eğer video hoşunuza giderse arkadaşlarınızla paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve ilk hesapla başlayalım. İlk hesabımızın sahibi Bloody Osiris. Bloody Osiris aslında şu an Travis Scott'ın kurduğu Cactus Jack Records'un art ve creative director'larından bir tanesi. Ve aynı zamanda bir model, bir stilist, bir moda ikonu. Peki Bloody Osiris neden bir moda ikonu? Bloody Osiris'i diğer iyi giyinen insanlardan ayıran şey ne? Aslında Bloody Osiris'in hikayesi 2012, 2013, 2014 dönemlerinde başlıyor. Kendisi sokak modasıyla lüks modayı ilk birleştiren insanlardan bir tanesi. Daha doğrusu Instagram'a ilk taşıyan insanlardan bir tanesi. Kendisinin ilk postlarına baktığınız zaman Vlon bir hoodie ile Rick Owens ceket giydiğini bile görebiliyorsunuz. Ki bu zaman bu tarz şeyler gerçekten algı dışı olan hareketler. Kendisi ve kardeşi Bloody Dior bu estetik anlayışları sayesinde çok hızlı bir şekilde moda dünyasında yükseldi ve ilk olarak Ian Connor'ın gözüne girdiler. Ian Connor'la olan çalışma süreçleri onları YEEZY Season 3'de bir model olma, bir manken olmaya kadar götürdü. Ve YEEZY Season 3'de sahneye çıktıktan sonra hayatları gerçekten ciddi şekilde değişti. Ve günümüze kadar bir moda ikonu olarak geldiler. Tabii ki inişli çıkışları dönemleri oldu. Hatta Uno Aktivist'le bir beefleri vardı ve bu gerçekten moda dünyasını sansasyonel şekilde etkilemişti. Herkes Bloody Osiris'i konuşuyordu. 2021'e geldik ve Bloody Osiris hala bir trendsetter olma özelliğini koruyor. Trendsetter nedir diye soracak olursanız, trendsetterlar aslında moda dünyasında bir tasarımcı vesaire olmayıp stilleriyle trendi belirleyen kişilerdir. Aslında markalar da trendsetter markalar olabilir. İlk söylediğim kısım biraz yanlış oldu. Bazen bana Instagram'dan DM'ler geliyor. Abi senin gibi giyinmek istiyorum. Abi senin gibi işte alışverişe çıkmak istiyorum. Senin giydiğin markalardan giymek istiyorum. Arkadaşlar ben Bloody Osiris'in yanında bir hiçim. Eğer gerçekten stilinizi geliştirmek istiyorsanız Bloody Osiris gibi trendsetter'ları takip etmeniz gerekiyor. Ben bu listeye Bloody Osiris'i bir örnek olarak aldım ancak Bloody Osiris'in profilini biraz stalklayarak ya da onun hesabından önerilen Instagram hesaplarına bakarak Daha farklı trendsetter'lara da ulaşabilirsiniz. Ve giyim anlayışınızı geliştirebilirsiniz. İkinci hesabımızın sahibi Daniel Sanvo. Yani Daniel Sanvo. Yoksa Daniel Sanwald. Soyadının okunuşunu tam olarak bilmiyorum. Umarım yanlış söylememişimdir. Daniel benim şu zamana kadar gördüğüm ve bana ilham veren en iyi fotoğrafçı ve videographerlardan bir tanesi. Kendisi kimi çekerse çeksin o çektiği fotoğraf o kişinin en ünlü fotoğrafı falan oluyor ve bence bu mükemmel bir özellik. Yani mesela Travis Scott'ın şu fotoğrafını Daniel çekti. Travis Scott'ın Spotify fotoğrafı Daniel'a ait. Teyana Taylor'ın albüm kapağı Daniel'a ait. Travis Scott'ın bu ünlü görseli de yine Daniel'a ait. Travis Scott'ın bu ünlü görseli de Daniel'a ait. Ve Pharrell Williams'ın şu ünlü görseli de Daniel'a ait. Yani eğer fotoğrafçılık ya da videografi ile ilgileniyorsanız ve aynı zamanda sokak kültürü, rap müzik dünyası içerisinde olmak istiyorsanız bence Daniel'ı takip etmeniz gereken ana insanlardan bir tanesi. Gelelim bir diğer fotoğrafçıya, Gunnar Stahl. Stahl diye mi okunuyor soyadı? Stahl. Stahl. Her neyse, bunun da soyadının okunuşunu tam bilmiyorum çünkü hiçbirinin röportajına çok fazla denk gelmedim. Ama Gunnar'ın Daniel'dan farklı bir noktası var. Gunnar şu an TikTok'ta, Instagram'da gördüğümüz sokakta analog fotoğrafçılık furyasının başlangıç sebeplerinden bir tanesi. Analog fotoğrafçılık trendini rap ve R&B dünyasıyla kombinleyen insan. Yani şöyle diyeyim, siz eğer sokakta street vibe'da bir analog çekim yapıyorsanız büyük ihtimalle bunu Gunnar'a borçlusunuz. Çünkü bu tarz çekimleri ünlü isimlerle gerçekleştiren ilk isimlerden bir tanesi kendisi. The Weeknd, Lil Uzi Vert, A$AP Ferg, bir sürü isim. Gunnar bir sürü ismi analog fotoğraf makinesiyle çekti ve aynı zamanda bunu da bir sergiye dönüştürdü. Gunnar'a ait favori fotoğrafım The Weeknd'in Tokyo seyahatinden olan fotoğraflar. Kesinlikle bakmanızı öneririm. Gerçekten analog fotoğrafçılık konusunda bir vizyon abidesi. Mesela Playboi Carti'nin bu ünlü fotoğrafı, bunu büyük ihtimalle umarım bunları videoya koyuyorumdur bu arada. Gunnar'a ait. Yani eğer analog fotoğrafçılıkla mı ilgileneceksiniz? Buna mı başlamak istiyorsanız? Gunnar'ı takip edin. Üçüncü hesap bir isme değil aslında bir kolektife ait. Pink Flamingo USA. Pink Flamingo aslında bir kreatif ekip. Kendilerinin yaptığı video ve fotoğraf projeleriyle sokak ve müzik dünyasında çok büyük ses getirdiler. Kendilerinin herhangi bir videosunu izlediğim zaman ilk dediğim şey keşke ben de orada olsam. Ve hatta VHS kamerayla lifestyle videoları çekme trendinde başlangıcı Pink Flamingo olabilir. Yani aslında Pink Flamingo da bir trendsetter. VHS trendini sokağa getiren isim. Ve bu isimler de aynı zamanda gerçekten sokaktan çıkmış insanlar. Yani bizim bildiğimiz mahallede yaşayan insanların oluşturduğu bir kolektif ve bundan dolayı ekstra samimi geliyor. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Benim yerime gidin, onların Instagram hesaplarına bakın ve hesap konuşsun. Bir sonraki hesap sahibi Daniel Arsham. Ben Daniel Arsham'ı Bünyamin Aydın sayesinde tanıdım çünkü Bünyamin abi Daniel Arsham'ın sergisini Türkiye'ye getirmişti. Bu adamda da böyle bir vizyon var, anladın mı? Üf. Ve sergiye gittiğim zaman onu tanıdım. Kendisiyle de sohbet etme fırsatı buldum. Biraz soğuk bir insandı aslında. Ama sanat eserleri gerçekten Orijinal eserler. Bizim kalbimize işlemiş ve aynı zamanda onun kalbine işlemiş pop kültür ikonlarını belli madensel taşlarla tekrardan yorumluyor. Ve bu yaptığı tekrar yorumlama işi onu moda dünyasının en çok aranan çağdaş sanatçılarından biri haline getirdi. Bir diğeri de galiba Takashi Murakami zaten. Takashi Murakami'yi bu videoya almadım çünkü yani artık Takashi Murakami'yi de bilin yani. Moda dünyasının en çok aranan tasarımcılarından bir tanesi diyorum çünkü kendisinin gerçekten Dior ve Selfridge ile birlikte yaptığı harika işbirlikleri var. Kendisine ait favori eserim de kendisinin yaptığı bir Snorlax figürü. Ancak eserleri tabii ki de çok tuzlu. Bu yüzden asla böyle bir eseri satın alamam. Eğer bir gün odamda madensel elementlerden yapılmış bir Snorlax heykeli görürseniz bilin ki zengin olmuşumdur. Çünkü böyle zengin olsam alacağım ilk 10 şeyden bir tanesi o olabilir. Keşke sohbeti de eserleri kadar güzel olsa. Yani biraz soğuktu. Ama sanatçı egosu deyip geçiyorum. Bir sonraki hesabın sahibi William Strobeck. William Strobeck aslında kaykay dünyasını bizim ekranlarımıza taşıyan bir videographer. Kendisi kaykay dünyasının herhalde en ünlü fotoğrafçısı ve videographer'ı olabilir. Kendisinin Fucking Awesome ve Supreme'le yaptığı işbirlikleri dışında solo projeleri de gerçekten bakılmaya değer projeler. Günümüzdeki kaykay videosu estetiğini yaratan adamlardan bir tanesi. Yani bir trendsetter. Trendi belirlemiş adam. Hala da o trendten ilerliyoruz yani. Kaykay bildiğiniz gibi son zamanlarda çok fazla popüler olmaya başladı tekrardan. Yani gereksiz bir kaykay fetişçiliği görüyorum. Hani herkes kaykay kaymaya çalışıyor. Sadece bir kaykay alıp bir hareket yapamasa bile kaykayla videolar çekip kaykaylarla fotoğraf çekiliyorlar. Ki büyük ihtimalle kaykay kayan insanlar, gerçekten kaykay kayan insanlar bu tarz insanlarda poser etiketi yapıştırıp uyuz oluyordur. Ancak bu görsel estetiğin bu kadar ilgi çekmesinin sebebi kaykay kadar aynı zamanda William. Çünkü bunu görsel olarak haz veren bir dile çevirmek tamamen bir videographer'ın işidir ve William bunu çok iyi beceriyor. Yani kaykayla ilgilenmek istiyorsanız ya da bu tarz videolar çekmek istiyorsanız William sizin için harika bir başlangıç adımı olacaktır. Zaten adam yani en iyilerinden bir tanesi. Bir sonraki hesabımız Asya'dan geliyor. 99%. Ya da gerçek ismiyle Bajowu. Yani Bajowo. Korecem yok. Nasıl okunması gerektiğini tam bilmiyorum. Mesela Jungkook'a da Jungkook mu deniyormuş? Yani neyse biz böyle devam edelim. Kendisi benim en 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 sevdiğim estetiklerden bir tanesine sahip ve bu estetiği yaşamak için gerçekten Türkiye'de bıçaklanma riskini almanız gerekiyor. Yani zaten Türkiye'de herhangi bir estetiği yaşamak için bıçaklanma riski almanız gerekiyor ama yani bu estetik biraz daha fazla. Yoksa toplum herkese aynı olma algısını dayatmaya çalışıyor yani. Biz kendimiz gibi asla olamıyoruz Türkiye'de. Bu çok zor bir şey. Herhangi bir ufak bir şey giydiğiniz bile yargılanma korkusuna kapılıyorsunuz ki bu adam gibi giyinmek ya da bu adamın taşıdığı estetiği taşımak direkt bıçaklanma sebebi olabilir. Ancak kendisi gerçekten çok orijinal bir insan ve moda dünyasının en çok talep gören pantolonlarından bir tanesinin de tasarımcısı. <clears throat> Yani bu paraşüt bungee cord pantolonlar büyük ihtimalle şuraya falan Koymuşumdur. Bu pantolonların tasarımcısı kendisi ve aynı zamanda çok özel bir estetiğe sahip olduğunu düşünüyorum. Markası ve estetiği gerçekten bana çok ilham veriyor ve beni heyecanlandırıyor. Koreli olması da cabası, bildiğiniz gibi ben Korelileri çok severim. Bir sonraki Korelimiz ise tahmin edebileceğiniz üzere gdragon. Yani bu videoda G-Dragon'ın olmayacağını düşünmek salaklıktır çünkü benim kanalımdasın. Gdragon gerçekten benim ana ilham kaynaklarımdan bir tanesi. Kendisinin sanat anlayışı, kendisinin mimari anlayışı, kendisinin müzikal anlayışı, yani yok abi, böyle bir adam yok. Hypebeast galiba geçtiğimiz ay onun evindeki eserleri tanıtan bir video projesi hazırlamıştı ve videoyu izlediğim zaman ağzım açık kaldı. Bu nasıl bir vizyondur, bu nasıl bir estetik anlayışıdır, bu nasıl bir sanatseverliktir? Ebe adam, tanrı mısın? Allah olmak istiyorsan gel, Allah diyelim yani. Yok böyle bir şey. Tamam, biraz trollemeyi kesiyorum. Gerçekten kendisinin stili, kendisinin yaşam tarzı, kendisinin müzikal anlayışı beni her şekilde etkiliyor. Gerçekten bazen onun gibi olmak istiyorum. Hatta küçükken bir süre gerçekten onun gibi olmak istemiştim. Yani bunu hep yaşamam. Bu bence çok özel bir durum. Daha fazla da kendisi hakkında konuşmak istemiyorum. Zaten kendisi hakkında konuştuğum bir videom var. Kendisinin tasarladığı Paranoid adlı ayakkabıyı anlattığım bir video bu. Eğer bu videoyu izlemek istiyorsanız kart koymuşumdur. Tıklayabilirsiniz. Bir sonraki hesabın sahibi Me Love Me Lot, yani aka Post Malone'un kız arkadaşı. Hala çıkıyorlar mı bilmiyorum. Me Love Me Lot'ın beni en çok etkileyen yanı müziği dışındaki müziği de bence gerçekten güzel bir müzik. Kendisinin kişiselleştirme anlayışı. Yani customize. Customize ya da bootleg fashion dediğimiz kavramlar son zamanlarda çok fazla popüler olmaya başladı. Son 3-4 senedir gündemde olan temalar bunlar. Ama kendisinin customize anlayışı biraz daha gotik yapısı, biraz daha karanlık yapısı benim ekstra hoşuma gidiyor. Ve yani aynı zamanda she's my type, okay? Yani keşke. Ama Post Malone. Saygılar. Yani ilham da veriyor. Kalbimi de çalıyor. Garip bir arkadaş ya. Seviyorum kendisini. Ve son ismimiz Parris Goebel. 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 Abi ben soyadları çok taktım bu videoda ya. Umarım hiçbirini yanlış söylememişimdir. Size bu kadar ilham alıyorum falan diyorum ve soyadını yanlış söylüyorum. Yani korkunç. Parris aslında müzik dünyasının en önemli koreograflarından bir tanesi. Zaten dansla ilgileniyorsanız büyük ihtimalle Paris'i tanıyorsunuz. Ama dansla ilgilenmeyi düşünüyorsanız Paris mükemmel bir başlangıç olacaktır. Çünkü Paris aynı zamanda Royal Academy'nin ana yüzü, ana parçası, annesi. Paris şu zamana kadar aklınıza gelebilecek tüm müzisyenlerle çalışmış olabilir. G-Dragon'la da çalıştı bu arada. Bunu da yaz, yaz, bunu da yaz. Kendisinin orijinal dans anlayışı ve aynı zamanda takım ruhu her yerde bulunmayacak bir şey. Yani Royal Academy'nin bir koreografisini izlediğiniz zaman bir başka dans grubunun bu tarz bir koreografi yapmasına pek imkan yok. Çok özel bir dilleri var. Ve bu dil beni çok hype'lıyor, çok heyecanlandırıyor. Ben Parris Goebel'i Step Up'tan tanımıştım. Normalde ben Step Up'ı Muse için çok seviyorum. Çünkü Muse'la kendimi çok özdeşleştiriyorum. Ancak gerçekten O tüm Step Up Crew'undan sıyrılarak gerçekten emin adımlarla dans dünyasında ilerleyebilen kişi galiba sadece Paris. Her neyse. Aslında mentionlanması gereken çok fazla isim var. Elizaveta Porodina var. Race Corrupted Mind var. Tasarım dünyasından Samuel Rose var, Virgil Abloh var, Kim Jones var. Ha müzik dünyasında zaten A$AP Rocky, işte Slowthai'yi, Gabe'i vesaire geçiyorum. Çok fazla isim var. Bunların hepsini ben açıklamaya, yazmaya çalışacağım. Sizin de önerileriniz varsa şu hesabı takip edin. Çok iyi dediğiniz hesaplar varsa yoruma yazın. O hesaplara bakacağım. Beğenirsem like atacağım o yorumlara. Umarım videoyu çok beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Haftalık gerçekten video atmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ah! Düşüyorum. Düşüyormuşum böyle.